Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dans eden mısır deneyini yapacağız. Bunun için birazcık mısır, bir tane soda ve bir bardağa ihtiyacımız var. Öncelikle sodamızı bardağımıza boşaltıyoruz. Arkasından böyle mısırları içine tek tek atıyoruz. Birazdan sodadaki asitten dolayı mısırlar yukarı aşağıya dans etmeye başlayacak. Bekleyelim. Öncelikle yukarıya çıkıyorlar ve aşağıya iniyorlar. Gördünüz mü? Bakın bütün mısırlar aşağı inip yukarıya çıkıyorlar. Dans ediyorlar. Gördünüz mü? Birazcık daha atalım. Evet. İşte böyle. Yukarı, aşağıya, yukarı, aşağıya dans ediyorlar. Siz de evinizde bu deneyi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.